Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de. Evladım fiziğe girelim mi? Girelim mi?
Hocam fizik deyince herkes beni gösteriyor hocam parmağıyla. Adam da fizik manyak diyorlar ya.
<laughs> Hayır. Evladım o fizik bu fizik değil. Fizik evrende gerçekleşen olaylar var. Mesela ne oluyor?
Dünya dönüyor hocam.
Süper zekisin. Güneş ne yapıyor?
Güneş öyle duruyor bakıyor.
İçinde bir sürü reaksiyonlar oluyor değil mi?
Patlamalar.
Patlamalar oluyor. Ondan sonra bize ışık veriyor. Bu ışık bize ta güneşten buraya geliyor. <coughs> Sonra ne yapıyor evladım? Bizi ısıtıyor. Bunların hepsi fizik.
Vay be. Hocam ben coğrafya diye biliyordum onları.
Ve bunları coğrafya aslında bütün bilimler bir arada evladım.
Hepimiz kardeşiz.
Her şeyin içinde matematik var mesela. Kafayı yani.
Hayda.
Hani bundan kurtulamazsın ki. O zaman bak anlamaya ve açıklamaya çalışan temel bilim dalı neymiş evladım?
Fizik.
Fizik. Süper zekisin, atom mesela fizikle alakalı. Ondan sonra ısı, çevre, bilmem ne, bunların hepsinde fiziğin alakası var. Temel olarak fizik neyi inceliyor evladım?
Fizik insan vücudunu inceler hocam.
Adamın üstüne ne düşüyor?
Balta.
O balta mı evladım? Bu ne? Örs, örs müydü bu?
Örs. Of çok ağır. Giyotin hocam.
Ama bu düşse adamın kafası gelecek. Mesela bu fiziği en önemli buluşlarını yapan bir adam kim bu? Newton.
Newton.
Newton neyi buldu biliyor musun? Elma kafasına düştü ve yer çekimini buldu.
Hocam bu elmadan çok her şeye benziyor yalnız.
Ama o <laughs> adam kafası düşüyor canım. Temel olarak neyi inceliyor? Madde ve enerji ve bunlar arasındaki ilişkiyi inceliyor. Yani madde, enerji deyince mesela biyoloji ne işliyordu? Canlıları işliyordu, inceliyordu ya. Kimya ne işliyordu? Kimyasal olayları inceliyordu. Dolayısıyla bu da madde ve enerjiyi ve bunlar arasındaki ilişkiyi inceliyor. Evrendeki olayların hepsinde ortak olan şey ne aslında? Bak bu çok önemli. Burada fiziğin en önemli incelediği şey. Şöyle bir şey var biliyor musun? Kelebek etkisi diye bir şey var. Duydun mu?
Evet hocam yani ard arda domino etkisi gibi.
Aynen mesela şöyle. Ta Antarktika'da kelebek olmaz da neyse. Şeydeki Venezuela'daki bir kelebeğin kanat çırpışı İstanbul'da bir fırtınaya yol açabilir.
Allah Allah.
Aynen abi. Bak şöyle bir şey var. Kelebek kanat çırpıyor ya. Oradaki hava moleküllerini hareket ettiriyor.
Doğru.
Hava molekülleri başka hava moleküllerine çarpıyor. Ondan sonra o gidiyor ta Antarktika'ya. Antarktika'da vay hareketlendirme başlıyor. Antarktika'dan buraya ta fırtına geliyor mesela. Öyle düşün.
Anladım hocam.
Yani dolayısıyla bizim yaptığımız her şey sebep sonuç ilişkisine, yani neden sonuç ilişkisine dayalı.
Bir gerekçesi var her şeyin yani.
Yani bir gerekçesi var. Sebep sonuç derler ya. Bunun sebebi bu, sonucu da bu. Yani ben bu kalemi böyle yaparsam kardeşim sonucu kırılır. Değil mi? Hani sebebini bilip sonucuna hükmedebiliriz. Dolayısıyla fizikçilerin doğayı keşfi için doğada birçok düzenlilik var aslında bizim için. Bak doğada bak şu ağacın yapısına bakar mısın? Şöyle bak ortadan bir çizgi çeksek, şuna bir çizgi çeksek aynı Hristiyanlardaki gibi. <laughs> Haç, amen o çıkardı.
Amen. Oh.
Hayır şurada bir oran var.
Tövbe.
Buradaki, buradaki, buradaki toplam büyüme oranları birbirine aynı oluyor. Ve ya bunu o kadar güzel yaratmış ki Tanrı.
Yaz kış mevsimleri göstermişler hocam orada.
Allah o kadar güzel yaratmış ki.
<laughs> Ameno dediniz ya artık.
Dolayısıyla diyoruz ki amen öyle aynen.
Amen.
Sonra Hristiyanlaştık.
Tövbe yarabbim.
Neyse. O kadar güzel yaratmış ki. Dolayısıyla bak buradaki denge, bu doğanın güzel kanunlarını keşfettiğimiz zaman ne oluyor?
Vay be diyoruz. Yani gerçekten fizik dünyadaki her şeyi değiştirebilecek bir kuvvete sahip. Çünkü her şey fiziksel. Bıraktım, düştü. Bunu bırakınca yukarı çıkması gibi bir olasılık var mı? Yok abi.
Yok.
Bunu bildiğin zaman rahat ediyor musun? Mesela bıraktığın zaman düşeceğini bildiğin zaman rahat ediyor musun?
Aynen, Yer Çekimi diye bir film vardı hocam. Kadın uzayda böyle filmin sonuna kadar böyle çırpınıyor, kurtulmaya çalışıyor. İşte hep uzayda geçiyor. Film uzun bir film.
Aa, o çok güzel. Gravity. Evet. Çok iyi, çok iyi film.
Evet. En son filmin son sahnesinde ayağını basıyor.
Sandra Bullock. Evet. Ha diye.
Ayağını basıyor, film bitiyor. Hakikaten vay be diyorsun, ne kadar değerli bir şey yer çekimli bir ortamda yaşamak.
Aa. Aynen. Evet, doğru söylüyorsun. Dolayısıyla neye göre evrenin düzenini anlamamızı, olayların gerçekleşme koşul ve kurallarını anlamamızı sağlıyor fizik. Aynı şekilde kayığın suda yüzmesi gibi. Kurallar ve koşulların bilinmesi ne işe yarayacak abicim? Olayların öngörülmesi.
Doğru hocam.
Bıraktığım zaman düşecek diyorum. Kesin. Hiçbir kaçarı yok.
Kesin.
Bunu bıraktığım zaman böyle gitmeye çalışsa ne olur? Kafayı yeriz abi.
Hocam ayda fizik yok o zaman. Çünkü kağıt şey kalem yere bırakınca düşmüyor uzayda.
Ayda var. Uzayda yok.
Ha, ayda yer çekimi var.
Uzayda, hayır, uzayda da fizik var. Uzayın da kendi fiziği var kardeşim. O da ayrı bir şey.
Ha.
Olayların kontrol edilmeye çalışması da bizim için çok önemli. Yani ben mesela bıraktığım zaman bu düşmesin diye ne yapacağım o zaman?
Uzay fiziği.
Buraya bir şey koyacağım.
Doğru.
Ki bunu da kontrol etmeye çalışıyorum. O zaman ödüllü sorumuzu yap. Fiziğin anlamını anlamaya çalıştın şimdi birazcık. Tabii beynin yanmış olabilir. Ödüllü sorumuzu yap cevaplara göre.
Hangi yıldayız hocam?
Evet. Tonguç Akademi konuda videolarımız daha düzenli. Bombardıman şekilde yağdırıyoruz evladım.
Anladım hocam.
Yağdır Mevlam Su diye bir tane şarkı vardı biliyorsun.
Evet, Yağdır Mevlam video.
Kanalımıza abone ol. Tonguç Akademi konuda videolarımız daha düzenli. Facebook, Twitter, Instagram. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.